Cam nasıl monte edilir onu göstereceğim sizlere. Camların ön tarafı bu tarafa bakacak şekilde arkadan takıyoruz. Yuvalara oturtuyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şunları pörü çivisi diyorlar, küçük çiviler. Direkt şöyle bir takacağız. Küçük çekiç yardımıyla şöyle şöyle değil. Şöyle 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 vuracağız. Sağdan soldan dört tane vurmanız yeterli ya da macun yardımıyla da yapabilirsiniz. Göstereceğim şimdi. Şu şekil. Yani bu cama böyle vurarsanız kırarsınız camı. Cama yapıştıracaksınız. Camın üzerinde git gel hareketi yapacaksınız. Çok çakmanıza gerek yok. Güzel sağlam tutsa yeter. E, dört tane yeter. Yanlara iki üstte. Bir üstte bir altta bir yanlara. Dediğim gibi yandan vurduğunuz zaman camı çatlatırsınız, kırarsınız. Macun yardımıyla tutturabilirsiniz. Şu an fazlalık varsa çıkartabilirsiniz. Bu eski çivisi. Bunda genelde kerpeten yardımıyla çıkartıyoruz pörü çivileri. Arkadaşlar bu raf koyma işi de şunları zaten satıyorlar temizlemecilerden. Direkt üzerinden çekişle pörü çivisini çaktığınız zaman istediğiniz yere raf yapabilirsiniz. Tutturabilirsiniz. Şu kulpları da şunun vidaları var. Arkadan sokacaksınız. Aynasını geçirip şu ayna diyorlar buna. Sonra bunu döndürdünüz. Zaten buradan tutun parmağınızla. Böyle tutup çevirdiğiniz zaman sıkar. Tornavida yardımıyla şöyle tutarak da sıktırabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, takip almayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.